Değerli izleyicilerimiz, İz Bırakanlar programının ikinci bölümüyle <clears throat> devam ediyoruz. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Esen Bey ile Sabahattin Zaim Bey'i anlatmaya devam ediyoruz. Efendim, Türkiye'ye hem ülkemize hem yurt dışına, İslam ülkelerine de çok büyük katkısı olmuş. Dünyada belki barışın gelişmesine de müthiş katkıları olmuş Profesör Doktor merhum Sabahattin Zaim Bey bu kısacık ömre bu kadar eserleri nasıl sıkıştırabilmiş?
Evet, e, <clears throat> tabii insanın iz bırakması e, kolay olmaz.
Evet.
Yani biraz önce bahsettiğim gibi e, dünyaya milyonlarca, milyarlarca insan geliyor.
Evet.
Bu insanlar işte ömrünü savup gidiyor. Ama bunlar içerisinden iz bırakanlar daha az.
Evet.
Demek ki iz bırakmak için, hele güzel iz bırakmak için, kötü iz bırakanlar daha fazla olabiliyor.
Çok, çok fazla maalesef.
Ama Allah onlardan yapmasın. Ama iyi iz bırakmak için, güzel iz bırakmak için, arkan, insanın arkasından hayır dua eden bir tarzda iz bırakmak için daha te- prensipli olması gerekiyor.
Amin.
Mesela hocanın, rahmetlinin e, özelliklerinden birisi prensipli olduğunu söylemiştik. Şimdi hoca diyor ki, hedefi önüme koyar, o hedefe doğru ilerlemeye çalışırdım. Yani çalışma prensibini. Bir hedef,
Ali Fuat Başgil hocası mıydı acaba?
yani hocası değil ama yani o aynı şeyden, üniversiteden.
Çünkü e, aynı ekolden.
Tabii hocayla da münasebeti var, aynı aşağı yukarı gençlerle baş başayı anlatıyor hocadır.
O da çok, evet, çok heh, genç. Benim aklıma hemen o geldi şimdi siz onu söyleyince.
Doğru söylüyorsunuz. Hedef, et, bu aklın yolu bir, onun için.
Evet.
Hedefi önüme kor, koyar, o hedefe doğru ilerlemeye çalışırdım. Eğer bulunduğum konum beni o hedefe doğrudan götürmeye elverişli olmazsa, onları teker teker nasıl aşabileceğimin yollarını arardım. Hayatım boyunca bunu yapmaya çalıştım. Zaman zaman önüme bir sürü engeller çıktı. O engelleri teker teker aştım ve hoca olarak üniversiteye girdim. Girdiğimde orada tek kişi, tek tanıdığım bile yoktu diyor. Baş, başarıyla, alnımın teriyle girdim diye onu ifade etmeye çalışıyor.
Evet. Evet.
Gerçekten e, her, herkesin baş, başarısında da alın teri olmalıdır.
Çok önemli.
Evet, alın teri olmalıdır.
Yani sadece dua ile olmaz deriz ya. Bazıları sadece dua ederek başarıya ulaşacağını zanneder.
E tabi. E o tembelliktir.
Evet.
Akif'in ifadesiyle <laughs> o kaderciler, yani Allah'ım bana her şeyi ver.
Evet.
E Allah sana neyi versin? Çalışmıyorsun, gayret etmiyorsun.
Çalışmadan başarı olmaz.
Dolayısıyla rahmetli hoca e, bu çalışma prensiplerini ifade ediyordu. Tabii <clears throat> e, hocanın hem e, bilimsel çalışmaları var, sosyal politika alanında, çalışma ekonomisi alanında birçok bir çalışması var.
Evet.
Hem de başta Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Beyefendi e, olmak üzere Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Bey, Erdoğan Beyefendi ve pek çok kişinin de e, yetişmesinde katkısı olmuş. Hatta bunların bir kısmı hocanın asistanlığını yapmışlar.
Evet.
Sakarya Üniversitesi'nde, o zamanki e, Sakarya Üniversitesi'nde asistanlığı olmuşlar. Ve e, hem bugün Türkiye'nin siyasi hayatında etkililer, talebeleri mevcut. Hem de e, hocanın yine <clears throat> e, iş hayatında pek çok öğrencisi var. Bunlar da çalışma hayatında, iş hayatında etkili olan insanlardır. Yani üretici e, kesimde olan insanlardır. E, dolayısıyla hocanın rahmetlinin e, akademik camiada olduğu gibi iş camiasında, siyaset camiasında da büyük bir e, etkisi mevcuttur.
Etkisi vardır. Türkiye'nin belki bugüne gelmesinde e, çok büyük katkıları olmuştur diye rahat söyleyebiliriz.
E tabii yani pek çok insanın katkısı olmuştur.
Evet.
Ama rahmetli hoca bu, bu manada e, daha ön plana çıkan insanlardan birisidir.
İsterseniz e, çalışma hayatı, iş hayatı ile ilgili birçok yerde görev var. Pancar Motor Yönetim Kurulu üyeliği, Koç Holding İşçi İşveren Münasebetleri Müşavirliği, Anadolu Cam Sanayi, Uzel Traktör Sanayi Mürakıplığı, Tümosan Yönetim Kurulu üyeliği, Soytaş ve Soytur A Ş Yönetim Kurulu Başkanlığı, Faysal Finans Kurumu A Ş Yönetim Kurulu Başkan Vekili, Kuveyt Türk Finans Kurumu Müşavir ve Denetim Kurulu üyesi. Onun haricinde radyolar, televizyonlar bunların üst kurullarında bulunma, ee, ünivers- kitaplar bir taraftan yazmaya devam etme gibi. Gümüş Motor'dan başlayalım, buyurun.
Şimdi hatıratında gümüş motor konusunu ifade eder. E, biliyorsunuz gümüş motor rahmetli Necmettin Erbakan Hoca ile de e, ilgili bir husustur.
Evet.
E, yani gümüş motor, yani Tümosan daha sonraki meselelerdir.
Tümosan. Sonra.
E, gümüş motorun kurulması, işte o zaman rahmetli Erbakan Hoca e, gümüş motorla motorun işte bir camia e, temelini atıyorlar ama daha sonra çalıştırılamıyor. Özellikle bu büyük ithalatçılar, motor ithalatçıları buna fırsat vermiyorlar. Hocanın hatıratında bununla ilgili hususlar mevcut. En doğrusu tabii hocanın kendi hatıratında e, ifade etmek gerekir.
Neler söylüyor başkanım?
Türkiye'de ilk defa bir motor üretimiyle ilgili bir fikir ortaya atıldı. O vakitler Türkiye'de tek bir motor bile üretilemiyordu.
Evet.
Memleket pek çok sahada olduğu gibi bu sahada da tamamen dışa bağımlıydı. Ham madde üretmekle bir yere varılamayacağını aydınlarımız çok iyi biliyordu. İşin temelinin makine ve motor sanayini kurmaktan geçtiğini bilen bu münevverlerimiz nihayet motor imal etmek gerektiğine karar verdiler. Ve böylece gümüş motor fikri ortaya çıktı.
Evet.
Ülkede pek çok dindar iş adamı şirkete aza oldu. Bir, bir özelliği de bu. Yani Türkiye'deki bu eksikliği dindar grup görüyor.
Evet.
Yani esas herhalde esas sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Bir de tabii ithalata engel olma meselesi.
Evet.
İşin muharriki ve esas sürekleyicisi Topbaş ailesiydi. Proje mimarı ise Necmettin Erbakan'dı.
Evet.
bin dokuz yüz elli yedi yılı döviz sıkıntısının memleketi bunalttığı bir yıldı. Şirket kuruldu. Hükümete gidildi. Rahmetli Adnan Menderes sermaye için gerekli dövizi nakit olarak verdi. Alın dedi.
Dünyada nerede bulursanız alın. Böylece bizim ekip patent ve proje satın almak üzere dünyanın gelişmiş ülkelerini araştırmaya başladı. Enteresandır ki Batı dünyasından tıs bile çıkmadı. Yani Türkiye'de bir motor yapılmasını istemiyor Batı dünyası.
Evet. Evet.
Peşin para ve döviz de istendiği halde istediğimiz olan bilgi ve patentleri ne satıyorlar ne de veriyorlardı. E, Fransa, Almanya, İngiltere, Amerika hepsi de aynı tavrı gösteriyordu. Hiçbirinden cevap alamayınca mecburen Doğu blokuna yönelildi. Ne var ki Rusya'da aynıydı. Onlar da danışıklı dövüş oynayarak Türkleri Çekoslovakya'ya yönlendirmeye kalktılar. Çekoslovaklar Skoda markasıyla otomotiv ürünleri imal ediyor. İmal ettiği Skoda marka otobüslerin bir kısmını İstanbul Belediyesi'ne satıyordu. Onlar da doğrudan ve proje vermekten şiddetle kaçındılar. Bu sırada şunu da kaydetmekte yarar vardır. Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın projeleri dahi Atatürk zamanında siyasi baskı yapılarak alınabilmiştir. İzmit Seka Kağıt Fabrikası da aynı şekilde olmuştur. Büyük ve kilit nitelikteki sanayi kolları her zaman dünya siyasetindeki büyük pazarlıklarına konu olmuş.
Başkanım yerli <clears throat> evet, sanayi geliştirmek gerekiyor.
Sanayi hiçbir pardon, sanayi hiçbir zaman sanıldığı gibi sadece iktisadi bir mesele olarak görülmemiş.
Yani bugün yerli otomobil üretemiyorsak bunun bir sebebi var herhalde.
E bunun e, gümüş motor meselesi de böyle ortaya çıktı diyor ve çalışmaları anlatıyor.
Evet.
Tabii bir bu, bu bir süreç ama Türkiye'nin özellikle e, Türkiye'nin özellikle sanayileşmesi ve bugün tabii daha belki bilgi çağına geçtik.
Evet.
Bilgi bilgiye hakim olması ve bu konudaki araştırmalar gerçekten tabii yepyeni stratejileri gerektiriyor. Hoca mesela belli dönemde bunlar içerisinde bulunmuş. O zaman mesela Milli Nizam Partisi kurulmuş. E, o siyasi bir mülahaza e, kaydedilmeden İstanbul İktisat Fakültesi o dönem Milli Nizam Partisi'ne ve diğer partilere, sadece onlar değil, şeyler vermiş, görüşler vermişler, iktisadi görüşler ve bunları gerçekten o zamanki üniversite e, biraz daha e, ideolojiden bağımsız olarak yapmaya çalışmış. Tabii bugün bugün de yapılıyor ama bunlar biraz daha parti bağımlı olarak yapılıyor. Yani partiler kendilerine göre hazırlatıyorlar.
Evet.
Belki o dönemdeki üniversiteler, bilim adamları biraz daha bağımsız olarak hazırlıyorlar. Hoca bunları da ifade ediyordu.
Sayın Rektörüm, bu meseleleri milli bir mesele olarak bak, bakıp tüm partilerin, ondan sonra tüm sivil toplum örgütlerinin bu konuda herhalde ortak tavır içerisinde olması gerekiyor. Önemli olan e, devletse, milletse gerisi teferruattır diye düşünmek lazım herhalde.
Evet.
Bu bağlamda hemen montaj meselesine girecek olursak neler söylersiniz?
Montaj sanayi mesela çok e, eski dönemlerde tartışılırdı. E, Türkiye montaj sanayiyle mi kalkınsın, kalkınmasın mı diye. Mesela rahmetli hoca da e, kitabının üç yüz doksan beşinci sayfasında bu montaj sanayiyle ifade ediyor. Diyor ki e, Türkiye zaten fazla bir üretim yapamıyordu. E, üretim gücü yoktu. Hep ham madde ihraç ediyorduk. Halbuki e, Türkiye bir, bir taraftan da sanayileşmesi başlaması gerekiyordu. Dolayısıyla biz diyor montaj sanayine biraz ağırlık veriyorduk. Halbuki bazı gruplar buna karşı çıkıyordu.
Evet.
Onlar da tamamen Avrupa'daki ve Amerika'daki sektörlerin distribütörlüğünü yapıyordu Türkiye'de. Tabii bu özellikle Türkiye'nin sanayileşme tarihinde, iktisadi gelişme tarihinde önem taşıyor. Tabii önem taşıyor. Özellikle yeni politikalar üretirken e, bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Mesela Ahmet Hoca'nın e, bahsettiği hususlardan birisi de e, rahmetli Turgut Özal'la Necmettin Erbakan Hoca'nın yakın dostlukları olması. İkisini tahlil ederken diyor ki, derdi ki hatta kitabına da almış, Erbakan Hoca biraz daha devletçiydi.
Evet.
Yani devlet e, marifetiyle sanayiler, sanayi tesislerin kurulmasına ağırlık verirdi.
Evet.
Rahmetli Özal da daha daha şeydi, serbest şeye, piyasaya önem verirdi.
Özel kesim değil mi? Rekabet.
Ama hoca şunu da tespit eder, ediyor. E, o zaman bize de söylerdi. Sonra kitabına da almış. E, bunlar fazla anlaşamazlardı. Keşke anlaşmış olsalardı aralarında.
Evet. Başkanım, zamanımız oldukça sınırlı.
Evet.
Kore kalkınması modeliyle ilgili düşüncelerini alabilir miyiz?
Yani şimdi Kore kalkınması çok bahsederler. Mesela hocanın o, o tespitleri önemli. Ben de iki sene önce Kore'ye gittim. Yoğun bir Hristiyanlaşma hadisesi uzun yıllardan beri devam ediyor.
Evet.
E, diyor ki e, yani aslında Kore kalkınması denilen şey e, Kore'nin Hristiyanlaştırılmasıdır. Biliyorsunuz Kore putperesttir.
Evet.
E, Japonlar gibi, Çinler gibi. Ama Kore'de yoğun bir Hristiyanlaştırma vardır. Hakikaten e, hem ticari kesime hem yönetime Kore'de Hristiyanların büyük bir ağırlığı var.
Evet.
Nüfusun önemli bir kesimi de e, Budist tabii ama e, Hristiyanlaşma operasyonu var.
Budist'ti değil mi başkanım? Evet.
Mesela hocanın tespitinde niye e, Kore'yi, Güney Kore'yi özellikle daha gündeme getiriliyor daha fazla? Çünkü biraz Hristiyanlaştırıldığı için. Onu Amerika böylece ifade ediliyordu.
Evet.
E, tabii süremiz çok daraldığı için hocanın birkaç <clears throat> temel özelliğini de burada belirtmek istiyorum.
Buyurun.
Bunlardan birisi İslam iktisadı konusunda <clears throat> hocanın çığır açıcı, açıcı rolüdür. Tabii İslam iktisadı konuları özellikle bir e, iktisatçı tarafından Türkiye'de fazla ele alınmamıştı. İlk ele alan rahmetli Sabahattin Hoca.
Evet.
İslam iktisadı ile ilgili çalışmalar, broşürler yapılmış. O zamanki Milli Türk Talebe Birliği'nde, Cağaloğlu'nda bunlar konferans olarak ifade edilmiş. Bunlar e, müteaddit defalarda basılmış. Mesela ben küçük, e, liseye giderken bunları bir taraflardan temin etmiştim. Şimdi kütüphanemde mevcut. İslam iktisadının olabileceğini ifade etmiş.
Evet.
İşte Homo economicus, yani ekonomik iktisadi insan yerine Homo Islamicus diye kullanırdı.
Adil düzen mi?
Yok, adil düzen o daha farklı bir grubun çalışmasıdır.
O farklı. Evet.
Yani İslam iktisadıyla ilgili hoca rahmetli Türkiye'de bir e, tohum attı. Epey bu neşvi nema buldu. Hem genel iktisat anlamında hem de e, faizsiz bankacılık konusunda çalışmalar yaptı.
Evet.
Bu konuda biz de Sabahattin Zaim Üniversitesi olarak e, Uluslararası İslam Ekonomi ve Finansı Araştırma Uygulama Merkezi kurduk. İlk defa bir resmi merkez.
Evet.
E, hem hocanın ismine yakışır hem de bu camianın ismine yakışır bir şey. E, tabii buradaki amaç nedir? Hem iktisat tarihi alanında, İslam ülkeleri arasındaki iktisadi işbirliği konularında ve e, İslam iktisadının e, bir bütün olarak, yani insan davranışlarından tutun, insan madde ilişkisine kadar, insanlar, insan insan ilişkisine kadar e, bu iktisadi döngü döngüyü araştırmak, bu konuda bir çalışma yapmak.
Evet. Bununla ilgili daha geniş araştırmayı, bakışı hocamızın kitaplarına bırakalım. Ben hemen Türk ve İslam dünyasının yeniden yapılanmasıyla ilgili bir kitap var. Bu bağlamda Türk ve İslam dünyası ile ilgili düşüncelerine gelelim Sayın Rektörüm.
Yani şimdi rahmetli hoca özellikle bu komünizmin çökmesinden sonra Türk dünyasına ilgi duymuştu. Tabii kendisi de bir müddet e, Cidde'de King Abdülaziz Üniversitesi'nde, Kral Abdülaziz Üniversitesi'nde çalışmıştı. Dolayısıyla Arapları, Arap dünyasını ve Türk dünyasını da tanıyordu.
Evet.
Dolayısıyla bu, bu kitabı biraz pratik anlamda ele aldı. E, ve işte komünizmin dağılmasından sonra, komünizm yıkılmasından sonra e, özellikle Türk dünyasında, Balkanlarda ve İslam coğrafyasında oluşabilecek yeni çalışmalara hoca pratik olarak ifade etti. E, bu belki bugünkü hükümetin politikalarına da yakındır. Yani ışık tutucu, tutucu mahiyette ama
İslam dünyasıyla da Türk dünyasıyla da iyi ilişkiler kurulmaya çalışılıyor.
yani onu yapmak gerekir. Tabii çünkü Müslümanların buna ihtiyacı var. Türklerin, Türk dünyasının buna, hepimizin buna ihtiyacı var. Ee, mesela bu konuda çalışma yapmıştı. Ben de bin dokuz yüz doksan dokuzda ilk Selçuklu Belediye Başkanları seçildiğimde hocanın bu kitabını Konya'da tanıtmıştık. Bir konferans düzenlemiştik. Türk ve İslam dünyasının yeniden yapılandırılması diye.
Evet.
Ayrıca hocanın bir başka özelliği bu faizsiz bankacılıkla ilgili çalışmalar dedik. Hatta bizim üniversiteyi bazı gruplar lanse ederken işte yani işte bizimle ilgili bir takım spekülasyonlar yaparlarken işte e, faizsiz bankacılığın babası Sabahattin Zaim adına kurulmuş diye bir yakıştırma yapmışlardı.
Evet. Evet.
E, özellikle bu özel finans kurumları, şimdiki katılım bankaları konusunda hocanın büyük çalışması vardı. Yine ben şunu anlatayım bir Konyalı olarak. doksan dokuz yılında hoca rahmetli Konya'ya geldiğinde beni ziyaret etti. Yani başkan olduğum zaman bir belediye başkanına olarak bana şunu tavsiye etmişti. Dedi ki bir, e, bu kamu kesimi lükse çok el, açık kesimdir. O lükse karşıydı hoca. Mesela onun için lükse karşı olma dedi. Ve milletin malını koru.
Yani korumalı.
Korumalı. Ha, Hazreti, Hazreti Ömer'in yaptığı gibi.
Bana da tavsiyesi oldu. Yani tabii milletin malını koru ve milletin malına tasallut etmek isteyenlere de engel ol gücün nispetinde.
Hemen. Evet.
Benim temel prensibim bu olmuştu. Yine o hoca o dönemde doksan dokuzda e, biliyorsunuz holdingler Konya'da fazlaydı. Türkiye'de de yaygındı. Biraz daha e, şeylerdi, e, popülerdi.
Popüler.
Hoca o zaman bana demişti ki rahmetli, bu holdingler Konya'da çok fazla kuruluyor, merkezleri Konya'da. Bunların <clears throat> yöneticilerini topla da bir konuşalım dedi.
Tehlikeyi görüyor mu?
Tabii tehlikeyi görmüştü çünkü kendisi de o zaman bir finans kurumunun yönetimindeydi. Yani o finans kurumunun bağlı olduğu holdingin çalışmasını görüyordu dışarıdan.
Bu toplantı yapılabildi mi?
Şimdi bu toplantıyı ben o, o zamanki holding yöneticilerinin aşağı yukarı pek çoğunu bizzat kendim aradım. Dedim ki hoca böyle bir tek şeyi var, teklifi var.
Teklifi var.
Geliyor ve şimdiki Büyükşehir Belediyesi'nin e, Meram'daki köşküne çağırdık, davet ettik. Yani herhalde hatırladığım kadarıyla bir iki arkadaş geldi. Onlar dışında gelmediler.
Katılmazlar.
E, yani meğer ki kendi aralarında sıkıntı varmış. Hoca o zaman şunları söylemişti. Holding, o çok ortaklı holdingler için.
Yönetim kurulu başkanlarına.
Yani ben onu da daha sonra Ticaret Odası dergisinde yazmıştım İpek Yolu'nda. Hocanın hatırası olarak. Dedi ki bir, kendi aranızda bir dayanışma yapın. Çünkü özel finans kurumları kendi aralarında bir dayanışma yapmışlardı. Ee, yani yaptılar. Çünkü birbirlerini kontrol etmeleri gerekiyor. Onun için meslektaşların birbirlerine dayanışma içinde olmaları gerekir. Bu kötülükleri kapatma anlamı ya da olumsuzlukları kapatma anlamına değil.
Bertaraf etme değil.
Değil. Birbirini hayıra ve motive etme manasında. Birbirinize dayanışmanızı sürdürün dedi. İki, o zaman tabii hükümet farklı bir hükümetti. Biraz işte bu İslami konularda yirmi sekiz Şubat e, yeşil sermaye meselesi bayağı hızlıydı.
Yeşil sermaye dalgalarının olduğu dönem.
Yani aleyhe. O zaman dedi ki rahmetli hoca, e, Büyük Millet Meclisi'ne gidin Ankara'ya ve lobi oluşturun. Kendinizi orada savunun, ifade edin. Kendinizi savunmazsanız sizi başkaları lanse etmeye çalışır. Maalesef ben mesela o zamanki holding yöneticilerinde onu görmüştüm. E, buna hiç zaten gelen az oldu dediğim gibi. Fazla da itibar görmedi. Ama mesela Türkiye belki bu özellikle Konya ve Orta Anadolu bu çok ortaklı holdingler sisteminde biraz daha geri kaldı.
Ve büyük sıkıntılar yaşandı.
Sıkıntıya girdi.
Başkan, evet.
Keşke o zaman rahmetli hocanın sözlerine e, iltifat edilseydi.
İtibar edilseydi. Başkanım süremiz daralıyor.
edilseydi.
Hemen eserleri diyelim. İsterseniz eserlerini bir şöyle hem elimdekileri tanıtalım hem de siz eserlerini bir şöyle söyleyecek olursanız ben de bu arada bu kitaplardan
Yani mesela hoca Türkiye'nin yirminci yıl, yüzyılı diye işte bu bahsettiğiniz üç ciltli kitabı e, daha önceki makaleleridir.
evet.
Muhtelif dönemlerde yapılmış.
Evet.
Çalışma ekonomisi konusunda e, kitabı var. O getirmemiştik. Ama bu hatıratı var.
Evet.
Ayrıca hocanın e, daha pek çok e, yayınları var, mevcuttur.
Elimde yazılı yirmi tane kitap Sayın Başkanım.
Evet.
Aynı zamanda sosyal faaliyetler ve cemiyet üyelikleri var. Onun haricinde sendikalar ve sivil topluma bakışı var.
E tabi İslam ülkeleri arasındaki ilişkiler var. İslam dünyasıyla ilgili şeyler var, çalışmaları var.
Evet.
Şimdi hoca diyor ki, ömrümün seksen yılını aştığı bir dönemde, yani seksen bir yılında, seksen bir yaşında vefat etti.
Ve seksen bir yaşında vefat etti. bin dokuz yüz yirmi altı iki bin yedi.
Evet. Tabi on Aralık'ta biz her on Aralık'ta rahmetli hoca ile ilgili İslam ve ekonomi sempozyumları düzenliyoruz.
Evet. Evet. Onu an, anma toplantıları bir yandan.
Geçen tabi anma toplantıları yapıyoruz. Diyor, bakın şöyle bağlıyor.
Buyurun başkanım.
Arzu ederseniz biz de çalışma şeyimizi, sözümüzü şöyle bağlayalım.
Buyurun.
Ömrümün seksen yılını aştığım bir dönemde hatıralarımı yazarken Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar ediyorum.
Evet.
Layık olmadığımız nice nimetlere bizi gark ettiği için. Geriye baktığımda hayatımın üç bölüme ayrıldığını görüyorum. Birinci çeyrek asırlık kısım, yani ilk insanın ilk yirmi beş yılı, yetişme, büyüme ve hayat için lazım olan akümülatörü doldurma safhası olarak tavsif edilebilir. İkinci çeyrek asır ise ilk elli yıl, hayata tutunma, toplama, biriktirme ve tuğlu emelle dolu, yani uzun emelle dolu bir safa olarak gözüküyor.
Uzun emel.
Şu ana kadar anlatılan hatırat kesin, kesin çizgilerle ayrılmasa da çoğunluğuyla hayatımızın birinci ve ikinci bölümleriyle ilgili anlatmış. Son çeyrek ise, yani elliden sonraki ise artık toplamaktan vermeye doğru, toplamaktan vermeye doğru bir geçiş dönemi, bir hesapları toparlama devresi olarak görünüyor. Bu son safhayı bir yandan bir hasat dönemi, öbür yandan da bir bağ bozumu devresinin bütünü telakki edebiliriz diye hoca bağlamış. Tabii hoca öğrencileri yetiştirdi, çevresine faydalı oldu, pek, oldu, pek çok hayır kurumunda çalıştı. Bu çok önemlidir. Mesela pek çok insan dürüst çalışır, esnaflar için söylüyorum, veya dürüst akademisyendir ama çevresine az faydalı olur.
Evet.
Hoca böyle değildi. Kendisi de dürüst çalışırdı ve çevresine de faydalı olurdu. Ona dikkat etmek gerekir. Yani e, iyi bir akademisyenin muhakkak ki çevresine faydalı olması gerekir. İyi bir tüccarın, esnafın, iş adamının çevresine faydalı olması gerekir.
Aydınla, aydınlatması gerekir.
Tabii sosyal faaliyetleri olması gerekir.
Kend, o bilgi kendisinde kaldığı müddetçe, paylaşmadığı sürece hiçbir anlamı yok.
Evet.
Güzel insan yetiştirme meselesi, biz programlarımızın her birinin sonunda bu konuya temas ederiz.
Evet.
Çünkü ülkemizin en büyük sorunlarından bir tanesi iyi, dünyanın da sorunu.
E bu dünyanın sorunudur. Dünyaya var olmanın gerekçesi de budur.
Evet.
Allah bizden güzel insan olmamızı istiyor. Tabii ki dünyayı imar edeceğiz. Kendi işimizi güzel yapacağız. Teknik adamsak, teknik elemansak teknik olacak. Fabrikayı güzel çalıştıracağız. E, yönetimse güzel yönetim olacak. Tarımdaysak tarımımız güzel olacak. Yani niye bizim çalışmamız Batılı'nın şeyinin, e, gayrimüslimin çalışmasından düşük olsun? Bu bir vicdani ve Müslümanı hesaba çekecek bir meseledir. Ama bunun yanında bunları güzel yaparken bize düşen nedir?
Güzel işimizi yapmaktır. Güzel insan olmaktır.
Dünyayı ve ahireti mamur etmek, ahireti asla unutmamak dünyayı mamur ederken.
Evet. Unutmamak doğru.
Başkanım, ee, ödüller isterseniz kısa kısa
Hocanın aldığı ödüller mesela hem yurt içinde hem yurt dışında dışında çok büyük ödüller aldı. Ee, dediğim gibi İslam Ekonomisi ödülü aldı İslam Kalkınma Bankası'ndan. E, Amerika'dan Lariba'dan ödül aldı. Pek çok ödülleri var. Her
sendikalara ve sivil topluma bakışıyla ilgili kısaca söylediğiniz zaman.
yani sendikalarla ilgili tabii sosyal politikacı olduğu için özellikle işçi hareketinin Türkiye'de yönlendirilmesi, çalışmaya yönlendirilmesi konusunda epey gayret edildi. O zaman tabii biraz sosyalist fikirler daha zirvedeydi. Belki o çalışmaların da özellikle Türkiye'nin e, e, bir sosyalizme veya komünizme kaymamasında büyük katkısı olduğuna ben şahsen inanıyorum.
Evet.
Çünkü o, o dönemin sendikacılarının büyük bir kesimi Türk İş'te. Hoca diyordu ki mesela hatırasında sendikacıların yüzde doksanı oruç tutuyordu diyor. Yani Türkiye'de demek ki bir dönem eğer sosyalizm ve komünizmle ilgili ciddi bir frenleme olmuşsa bu, burada sendikaların da özellikle belli gruptaki sağ sendikaların büyük etkisi olmuştur. Yani sağ derken ben muhafazakara kastediyorum.
Evet.
Yoksa o şey işçi hakları falan meselesini kastetmiyorum. O daha ayrı bir konu. Ee, ama rahmetli hocanın vefatından sonra bahsettiğim gibi en büyük hocaya verilen ödül, hediye e, şey olmuştur. E, isminin bir üniversiteye verilmesi olmuştur. Bu, bu da gerçekten çok manidardır.
Profesör Doktor merhum Sabahattin Zaim bağlamında e, şu anda bizi ülkemizden, dünyada izleyen tüm insanlara mesajımız ne olur?
E şimdi ben e, rahmetli hocamıza Allah rahmet eylesin diyorum. E, gerçekten e, güzel bir hayat yaşadı ve pek çok eserler bıraktı. E, ailesi mazbuttu. Çocuklarını iyi yetiştirdi. Yani kendisi bir tarafa faydalı olurken çocuklarını ihmal etmedi. Çünkü arkadaşlarımızdır, kardeşlerimizdir. E, güzel eserler bıraktı. E, bize de düşen hocalarımızın güzel eser bırakan insanları takip etmektir.
Hayırlı anmak, yad etmektir.
Hayırlı anmaktır ve bunları takip etmektir.
Evet.
Bir neslimizin, nesillerimizin güzel olmasına çalışmaktır. Ülkemizin, İslam dünyasının, dünyanın e, mamur olmasına gayret etmektir. Ben bu duygularla tekrar e, rahmetli Sabahattin Zaim Hoca'yı gündeme getirdiğiniz için size teşekkür ediyorum. Hocaya da tekrar Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum.
Vefatı da on Aralık iki bin yedi, seksen bir yaşında vefat ediyor. Efendim programımıza katıldığınız için, katkıda bulunduğunuz için e, teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Sağ olun.
Başka programlarımızda inşallah tekrar sizi görmek istiyoruz.
Teşekkür ediyorum. İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adem Esen Bey ile merhum Sabahattin Zaim hocamızı anmaya ve anlatmaya çalıştık. Bir başka İz Bırakanlar programında görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyoruz.